Merhaba, bu haftaki konumuz yatay yönlü sondaj. Yer altında belirli bir rota boyunca boru veya kablo döşemek için kullanılan bir yöntemdir. Yatay sondaj, kazısız olarak karayolu, demiryolu ve çeşitli su kaynaklarının altından geçirilmesi planlanan hatlar için boru çekme işlemidir. Yatay sondaja başlanmadan önce bu işlemin yapılacağı alan önceden incelenir. Bunun amacı altyapıdaki mevcut hatları tespit etmek, zemin hakkında bilgi edinmek, makinenin kurulum yapacağı yeri seçmek ve borunun geçireceği pilot delgi alanının belirlenmesi için yapılır. Daha sonra gereken makine kurulumu, ekipman kurulumu hazırlanır. Yatay sondajın ilk aşamasında pilot delgi yapılır. Yer altında sondaj takımını takip edebilmek için delgi ucuna bir verici yerleştirilir. Bu verici sayesinde pilot delik oluştururken yön, eğim, derinlik ve delgi ucunun konum bilgileri öğrenilir. Vericinin gönderdiği bu bilgiler yüzeyde alıcı üzerinden takip edilir. Makine operatörünün önündeki görüntüleme cihazından alıcıya gelen bilgiler eş zamanlı olarak görünür. Bu bilgilere bakılarak makine operatörü tarafından pilot delgi aşaması tamamlanır. Pilot delginin tamamlanmasıyla tarama aşamasına geçilir. Tarama işleminin amacı zemine çekilecek boru için tünel oluşturmak ve tünel içerisindeki malzemeyi boşaltıp boruya yer açmak. Bu aşamada zemine çekilecek borunun çapına göre tarama başlıkları, delgi başlıkları takılır. Boru çapı büyükse tarama işlemi tarama başlıkları büyütülerek tekrarlanır. Tarama işlemi sırasında çeşitli sondaj kimyasallarıyla beraber çamur dediğimiz, sondaj sıvısı dediğimiz basınç e, sıvı verilir. Zemin tarama işleminin ardından son olarak borular tara tarama başlığının arkasına bağlanarak oluşturulan tünel içerisinde zemin altına çekilir. Yatay sondaj makinesiyle boru çekme işlemi başladıktan sonra bekleme yapılmadan boru çekme işlemi tamamlanması gerekiyor. Bu işlem sırasında kullanılan, kullanılan ekipmanlara kısaca bakmak gerekirse ana makinamız sondaj makinesidir. Sondaj makinesinin temel görevi pilot delgi açmak ve genişletmektir. Farklı boyutlarda ve özelliklerde sondaj makinesi bulunur. Kabaca kendinden yürüyen sondaj makinesi veya ka- kamyon üzerine monte edilen makine olmak üzere iki tür sondaj makinesi mevcuttur. Sondaj makinelerinin ucuna takılan pilot matkaplar sondaj işleminin ilk aşamasında kullanılır ve küçük çaplı bir delik açılır. Bunun için kullanılan özel bir matkaptır. Farklı zemin koşullarına uygun çeşitli pilot matkap uçları bulunur. Daha sonra tarama işlemi sırasında delik genişleticiler kullanılır. Bu reamerlar pilot deliği istenen çapa genişletmek için kullanılan aletlerdir. Burs daha büyük çaplı delikler için kullanılan genişleticilere denir. Çamur pompası veya diğer adıyla sondaj sıvısı pompa makinesi deliğe basınçlı olarak gönderilen sıvının stabil kalmasını sağlayan ekipmandır. Bu sondaj sıvısı da özel bir sondaj sıvı tankında bulunur ve burada karıştırılarak hazırlanır. Yer belirleme sistemi dediğimiz bu e, yön belirleyiciler pilot matkabın yerini sürekli olarak takip ederek istenen rotada ilerlemesi sağlayan elektronik bir sistemdir. G P S, lazer ve manyetik sensörler gibi farklı teknoloji kullanarak yer belirleme yapılır. Boru çekme ekipmanları ise genişletilen deliğe boru veya kablonun çekilmesi için çeşitli ekipmanlar kullanılır. Bu ekipmanlar borunun çapına ve uzunluğuna göre seçilir. Çekme makineleri boruyu deliğe çekmek için kullanılan güçlü makinelerdir. Boru kılavuzları borunun delikte doğru bir şekilde ilerlemesini sağlayan kılavuzlardır. Kontrol ünitesi ise tüm sondaj işlemlerinin kontrol edildiği merkezi bir ünitedir. Bu ünite sayesinde sondaj parametreleri, sondaj sıvısı akışı ve yer belirleme sistemi gibi gibi birçok parametre kontrol edilir. Bu ekipmanların türleri Yapılacak yatay yönlü sondaja, zemine, uzunluğa ve kullanılacak borunun çapına göre değişebilmektedir. Yatay sondajın avantajlarının başında öncelikle açık kazı ile daha uzun ve uğraşılarak süren projelerin birkaç gün gibi kısa bir zamanda bitirilmesini sağlamasıdır. Projelerin hızla tamamlanmasının yanı sıra, yanı sıra düşük maliyetli olmasını sağlayabilir. Açık kazı yapılmadığı için boru döşeme işlemi günlük hayatı aksatmamakta. Açık kazı yapılmadığı için boru döşeme işlemi günlük hayatı aksatmaz. Asfalt, beton yollar, kaldırımlar bozulmaz. İnsanlar, trafik, duvar, bina ve ağaçlar etkilenmez. Aynı anda birçok boru ve kablonun çekilmesi altyapıda düzenli birliktelik sağlar. Asfalt, beton, kaldırım gibi, duvar gibi, bina gibi yapılar etkilenmediği için tekrar yapım maliyeti de ortaya çıkmaz. Aynı anda birden çok boru ve kablonun çekilebilmesi altyapıda düzenli birliktelik oluşmasını sağlar. Yönlendirebilme özelliği sayesinde önceden yapılan şebeke ve hatlar zarar görmez. Kullanılan sondaj çamuru ve polimerler kılıf boru ihtiyacını ortadan kaldırır. Yatay sondaj işlemi akarsu, göl, nehir gibi su kaynaklarının altında da kullanılabiliyor. Yatay sondaj kısaca böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirtirseniz sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz, beni desteklemek isterseniz bu videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. İnşaat alanı ile ilgili gelecek videomuzda görüşmek üzere.